Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra her hafta sizinle herhangi bir konuda kendi tespit ettiğim ya da sizin bana gönderdiğiniz konularda küçük küçük sohbetler yapmayı planlıyorum. Kolaylıkla, sağlıkla buna niyet ediyorum. Sizin de benden istediğiniz, konuşmamı istediğiniz, değinmemi istediğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yalnız her şeyden önce kanalıma abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda altına ekleyebilirsiniz tabii ki. Bugün e, paylaşmak istediğim konu hayatımızda sözün önemi. Her gün hangi kelimeleri çok sık kullanıyoruz? Bunlara bir dikkat etmenizi istiyorum bugünden itibaren. Ve olumsuz kelimeler kullandığımızı ne zaman fark ediyorsunuz? Nasıl fark ediyorsunuz? Ya da size bunu söyleyen birisi oluyor mu? Çok olumsuz konuşuyorsun diyen birisi oluyor mu? Ee, ilk önce insanın kendisini fark etmesi, kendisini kabul etmesi çok önemlidir arkadaşlar. Ee, iyileşmeye giden yolda önce insanın kabul etmesi, yani diyecek ki evet bende böyle bir rahatsızlık olabilir, bende böyle bir eksi negatiflik var ve ben bunu nasıl düzeltebilirim diye kabul ettikten sonra çıkış yolu arayabilir. Biz bir doktora gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Dişimiz ağrıyorsa, iptal iptal estağfurullah. Dişimiz ağrıyorsa diyoruz ki benim dişim ağrıyor. Siz bunu kabul ederek gidiyorsunuz ve doktor da size ona uygun çareler söylüyor. Siz de kendinizde olan rahatsızlığı, kendinizde olan negatifliği ilk önce kabul ederseniz çözüm bulmanız çok daha kolay olur. Buna binaen kullandığımız kelimelerin hayatımızı etkisinde yadırgamamak gerekiyor. Siz hangi kelimeleri, olumsuz olan hangi kelimeleri ya da hangi kötü kelimeleri hayatınızda kullanıyorsunuz? Buna dikkat edelim lütfen. Kesinlikle kelimesi, aynen kelimesi, ben yapamam, ben edemem kelimelerini ne kadar çok kullanıyoruz değil mi? E, ya da nasılsın diye soranlara, ki sosyal medyada bu çok fazla, ben de yapmıştım buna benzer bir Reels videosu, bakabilirsiniz sayfama. E, nasılsın diye soranlara sakın şöyle cevap verme. Eh işte bomba gibiyim, e, sürünüp gidiyorum, e, hayatım işte aynı, aynı hamam, aynı tas gibi cümleler aslında bizim kullandığımız e, olumsuz ve negatif kelimelerdir. Peki neden bu kelimeler bu kadar önemli? Hani Albert Einstein diyor ya, ağzınızdan çıkan düşüncelerin ve kelimelerin bütün evreni dolaşıp size döndüğünü bilseydiniz, e, inanın çok daha dikkatli konuşur, çok daha dikkatli düşünürdünüz diyor. Peki Mevlana da bunu destekler, bir e, söz söyler. E, kainat bir dağ gibidir. Bu da her şey yankı yapar gibi çarpar ve sana geri döner diyor. E, biz ağzımızdan çıkan kelimelerle aslında hayatımızı şekillendiriyoruz. Allah'ın bir kelam sıfatı vardır değil mi? Bu kelam sıfatı bize konuşma olarak gelmiş. Bu kelam sıfatı aynı zamanda yaratmayı da içerir. Yaratma derken Allah'ın yaratması gibi değil de bütün kainatla olan alakamız gibi düşünün lütfen.
E, bu kelam sıfatının bizde tecelli etmesi kelimelerle olur, konuşmalarla olur. Ve biz ağzımızdan çıkan her şeyi hayatımızda yaşıyoruz arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan kelimeler aslında bir ses frekansıyla kainata dağılır ve onlar hiçbir zaman kaybolmaz. Biz dün yaşadığımız şeyler ondan önce konuştuğumuz kelimelerdi. Bugün yaşadığımız şeyler bizim dün konuştuğumuz şeylerdi. Ve yarın yaşayacağımız şeyler ise şu anda konuştuğumuz şeylerin tezahürü olacaktır. Bunun için konuşmalarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor ki bu konuşmalarımız bizim imkanlar aleminde bir takım ihtimalleri uyandırıyor. Bu ihtimalleri uyandırması da hayatımıza gerçekler olarak aksediyor. Onun için biz ne kadar negatif konuşuyorsak, biz ne kadar olumsuz konuşuyorsak bunlar bizim hayatımıza akseder. Bunlar sadece hayatımıza aksetmekle kalmaz. Aynı zamanda bizim enerjimizi düşürebilir, e, auramızı bozabilir. Dikkat edin etrafınızda stresli olan insanlar, depresyonda olan insanlar çok fazla olumsuz konuşurlar arkadaşlar. Olumsuz ve negatif konuşurlar. Kurban bilincinde olan insanlar her şey onların başına gelmiş gibi anlatırlar. İşte bunları, bunları fark etmek, bunları dönüştürmek bizim için çok önemli. E, nasılsın diye soranlara yine Reels videosundan örnek vererek söylüyorum. Çok iyiyim, teşekkür ederim, şükürler olsun. E, bomba gibiyim yerine bugün de çok iyiyim elhamdülillah diyebiliriz. E, kesinlikle kelimesi yerine evet doğru haklısın seni anlıyorum gibi cümle kullanabiliriz, kelime kullanabiliriz. Aynen kelimesi yerine doğru haklısın diyebiliriz yine. Ve keşke kelimesini çok fazla kullanıyoruz. Keşke kelimesini kullanan insan aslında e, geçmişi kabul edemez. Allah'ın e, takdir ettiğini kabul edemez. Keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı der durur. Böyle olduğu zaman aslında geçmişi kabul edemediği için geleceği, gelecekten de çok fazla şey bekliyordur ve geleceği de kabul edemiyordur. Onun için keşke kelimesi yerine e, olabilir, inşallah olur ya da olsaydı, olabilirdi gibi kelimeler kullanabiliriz. Keşke kelimesi içinde pişmanlık ve kadere isyan içerir arkadaşlar. Onun için keşke kelimesini kullanmayalım lütfen. Bir de kazasız belasız e, gidin diyoruz. Mesela bir arkadaşımız ya da bir sevdiğimiz bir yere giderken ne diyoruz? Kazasız belasız git. Kazasız belasız aracını kullan. Ya da kazasız bela, belasız şu işini şöyle yap gibi kullanıyoruz. Kazasız belasız yerine arkadaşlar bakın ağzımızdan ne çıkıyor? Kaza, bela çıkıyor değil mi? Bunun yerine kolaylıkla sağlıkla git. Kolaylıkla, güzellikle, keyifle git. Kolaylıkla, sevgiyle, sevdiklerinle beraber kullan gibi kelimeler kullanabiliriz. Arkadaşlar ağzımızdan çıkanı mutlaka kulağımız duysun. Çünkü ağzımızdan çıkan her şeyi bilinçaltımız alır. Bilinçaltının en iyi aldığı şey insanın kendi sesidir.
Onun için sizin ağzınızdan çıkan şeyi bilinçaltı olmuş gibi anlar. Bilinçaltı şakayı anlamaz, başkasını anlamaz ya da kendinizi anlamaz. O sadece ağzınızdan çıkan neyse onu alır. Onun için olumlu kelimeler kullanmak kendiniz hakkında. Ben değerliyim, diğer insanlar da değerli. Evet, şükürler olsun gibi. Ben çok değerli, çok güzel nimetler içindeyim diye düşünmek. Hayatın güzelliklerini görmek. Hayatın güzellikleriyle beraber bu güzellikleri ağzımızdan telaffuz etmek, kelimelerle hayata geçirmek arkadaşlar çok önemli. Oldu da yanıldık. Bunun için güzel bir N L P tekniği öğreteceğim size. Bir tane paket lastiğini alıyoruz arkadaşlar. Bu paket lastiğini her olumsuz düşünce olduğunda, aklımıza geldiğinde ya da ağzımızdan çıktığında hemen çekip bırakıyoruz. Neden? Çünkü acı bizi ana getiriyor. Acı bizi bedenimizi fark etmemizi sağlıyor. Bu da bizim kelimemizi fark etmemizi sağlıyor. Ve yirmi bir gün sonunda diyoruz ki, vücut diyor ki, bilinçaltı diyor ki evet ben bu olumsuz kelimeyi söyledim ama bunun sonunda bir acı var. O acıyı duymamak için hemen onun farkında oluyor arkadaşlar. E, peki olumsuz kelimeyi fark ettik, lastiği çektik, bıraktık. Biraz da canımız acıdı tabii ki. Buna biz çapalama yöntemi diyoruz. E, bu olumsuz düşüncenin yanında hemen aklımıza olumlu bir düşünce getiriyoruz. Sevdiğimiz birinin yüzü olabilir, yaptığımız güzel sevdiğimiz bir iş olabilir, kendimizi huzurlu hissettiğimiz bir yer olabilir arkadaşlar. Bunu yani eksiyle pozitifi, negatifle pozitifi dengeliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bu yöntem çok işe yarar. Bireysel danışmanlıklarımda da çok uyguladığım, gruplarımda da çok uyguladığım, atölyelerimde çok uyguladığım bir yöntemdir ve çok da işe yaradığını gördüm. Hatta kendim bile çok e, uygulamışımdır ve e, çok da faydasını gördüm. Çok da şifalandığım bir yöntemdir arkadaşlar. Evet, e, konuşmadan ziyade ağzımızdan çıkan kelimeler evet çok önemli ama e, bir de konuşmanın üslubu da çok önemli diye düşünüyorum ben. E, bir gülerek seni seviyorum demekle bir suratını asarak seni seviyorum demek e, aynı olmayacaktır. Onun için üslup da çok önemli. Hatta Yunus Emre'nin bununla ilgili güzel bir söz, sözü var. Söz ola kestire başı, söz ola bitire savaşı, söz ola acılı avulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Diyelim, noktalayalım arkadaşlar. Hepinize sevgi ve esenlik dolu bir gün diliyorum. Eğer istekleriniz olursa hemen yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde, bir dahaki sohbetimizde görüşmek üzere.